Kur'an-ı Sırr-ı İlahi 2. Cilt 16. Bölüm Sayfa 57. Sebe Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Sebe Suresi 1 ila 2. ayet. Hamd Allah'ındır ki semavatta ne var, arzda ne varsa hep Hu'nundur. Ahirette de hamd Hu'nundur. Ve huve el-Hakim ve el-Habir. Arza ne giriyor ve ondan ne çıkıyor? Semavattan ne iniyor ve ona ne çıkıyor? Hepsini bilir. Hüvedir Er-Rahim, El-Gafur. Elhamdülillahillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ardı ve lehul hamdu fil-âhire ve huvel hakîmul habîr. Ya'lemu mâ yelicu fil ardı ve mâ yahrucu minhâ ve mâ yenzilu mine's-semâi ve mâ ya'rucu fîhâ ve huve'r-rahîmul gafûr. Hüvenin yani ilahi kudretin tertibi icabı dünyadaki isimlerle yapmış olduğu tatbikat ismi Allah'tır. Tekrar edelim. Hüvenin yani ilahi kudretin tertibi icabı dünyadaki isimlerle yapmış olduğu tatbikat ismi Allah'tır. Çünkü Allah ismi azamdır. Yerde ve gökte ne varsa hu'ya aittir. Yani zamanın sahibine işaret edilmiştir. Alemlerde görünmesi olduğu gönül noktasına işarettir. O halde her zamanın sahibi yani risalet noktası ile hesap verilecektir. Ahirette ise hamdiyet tamamen hunundur. Ahirette kudreti zatiyeti ilahiyenin göründüğü nokta ile tatbikat olacağına işaret edilmiştir. Bu hal sırrı Adem'i gösterir. Çünkü melekler Adem'e secde etmişlerdi. Adem kıssası da ahiretteki tatbikatın hu noktası ile olacağına işarettir. İlahi kudret dünyadaki geliş gidişi, insan kalplerindeki ilhamları hüve ile tatbikata koyar.
Sebe Suresi 6. ayet. Ve kendilerine ilim verilmiş olanlar görüyor ki, sana Rabbinden inzal olunan hüve el-haktır ve aziz, hamid olanın yoluna hidayet etmektedir. وَيَرَى الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ الَّذ۪ي اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقَّ وَيَهْدِي اِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Aziz ve hamid olan, hüveden görünen gönül noktasıdır. Kendilerine ilham ve beyan verilmiş olanlar, yani velayet gönülleri, aldıkları ilham ile bu hakikati görür ve tasdik ederler. Burada Peygamberimizden sonra da zuhur edecek olan hüveden görünen gönül noktalarına ve hüveye tabi olanlara işaret edilmiştir. Sebe Suresi 7 ila 9. ayetler. Küfre sapanlar dediler ki, siz darmadağın olup dağıldığınızda gerçekten sizin yeni bir yaratılışla halkan cedide olacağınızı size haber veren bir adamı, racülü gösterelim mi size? Allah'a karşı iftira mı ediyor? Yoksa hu noktasında bir delilik mi var? Hayır. Ahirete inanmayanlar azapta ve uzak bir sapıklık içindedirler. Bakmazlar mı semavattan ve arzdan önlerinde neler ve arkalarında neler olduğuna? Eğer dilesek onları yere geçiririz yahut üzerlerine gökten parçalar düşürürüz. Şüphe yok ki bunda inabe eden, yani maneviyatta olan, el tutan her kul için elbette bir ayet vardır. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا هَلْ نَدُلُّكُمْ عَلَى رَجُلٍ يُنَبِّئُكُمْ اِذَا مُزِّقْتُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ اِنَّكُمْ لَف۪ي خَلْقٍ جَد۪يدٍ. اَفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَمْ بِهِ جِنَّةٌ بَلِ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ فِي الْعَذَابِ وَالضَّلَالِ الْبَعِيدِ. أَفَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنْ نَشَأْ نَخْسِفْ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ نُسْقِطْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَةً لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ.
Ayette Allah'ın varlığını kabul eden ancak Allah'ın açıldığı gönle inanmayanların halleri anlatılıyor. Peygamberimizin zamanında el-ilah anlamında bir Allah inancı vardı ancak hüve noktasına itiraz ve kafir durumuna düştüler. Ayette ölmeden önce ölmek sırrına da işaret edilmiştir. Peygamberimiz yeni bir yaratılış, halkan cedida müjdesi vermiştir. Peygamberimize iman ile Allah yeni bir perde açmıştır. Halkan cedid, yeniden yaratılış sırrı ile insanların hüve noktasını kabul etmesiyle ilim, fikir ve idrakte yeni bir yapılanma olacaktır. Maneviyatta olanların hatırına itirazlı olanlara mühlet veriliyor. Onların hatırı için azap zuhur etmiyor. Münib olanlar yani el tutanlar, peygamberi Allah'ın ayeti olarak görüyor. Her hüve noktası Allah'ın bir ayetidir. Maneviyatta olanlar için menfi kişiler de bir dersi ibrettir. Sayfa 59.